Evet sevgili seyircimiz, gastronomi fuarında turumuza devam ediyoruz ve tabii ki şaraplarımızı tatmaya devam ediyoruz. Her yerde güzel şaraplarımız var. Asmabağ. Tabii ki baktığımız zaman Asmabağ, şu anda Ferhat Özkan Bey'in standındayız ve yine şaraplarımız muhteşem burada. Asmabağ'ı biraz sizden öğrenebilir miyiz? Nasıl bu arada fuar nasıl gidiyor?
Gayet başarılı, fuar güzel. Bizim dördüncü katılışımız. Murat Yalçın bu organizasyonu yapmaya başladığından beri destek oluyoruz. Sağ olsun bizi kırmıyor, biz de onu kırmamaya çalışıyoruz. Üretici firma olarak katıldık bu dördüncü fuarımıza. Küp şaraplarıyla birlikte. Asmabağ Küp Şarapları'nın Antalya'daki otel bayisi. Üretici firma değil, bayilik yapan bir firma. Üretici firma Küp Şarapları. Onların ürünlerini büyük tesislere, grup otellere tedarik yapıyoruz, iletiyoruz.
Ana merkezi nerede üretim?
Ana merkez Küp Şarapları Denizli Çal'da, Mahmut Gazi kasabasında 1959'dan beri üretim yapan bir fabrika. Yani şarapçılık sektöründeki en eski firmalardan bir tanesi. Yıllık 9 milyon litre şarap üreten çok ciddi, çok güzel ve nezih bir fabrikası var. Türkiye genelinde yaygın bir firma. Bayilik sistemiyle çalışan bir firma. Bu standta gördüğünüz ürünler küp sofra şarabımız.
Evet, biraz şişelerinizde de farklılıklar da var. Güzel, değişik.
Evet, şimdi etiketler farklı çünkü markalarımız farklı. Bu bizim sofra ürünümüz, Küp markası adı altında. Bunun üstünde Ritüel markamız mevcut. Üstteki Tia grubu Ritüel'in bir üstündeki ürünümüz. Burada olmayan Artemis ve Epic grubumuz mevcut. Onlar fıçı görmüş ürünler. Alakart restoranlarda, üst segment otellerde ekstra satılan ürünler grubunda. Onları getirmedik buraya. Yetiştiremedik daha doğrusu. Ürünlerimizin üçte biri bu. Gördüğünüz ürünler. Fabrikamız dediğimiz gibi Çal'da.
Şampanyamız da var.
Şampanyamız da mevcut. 12 derece alkollü. Ciddi tesislerde kullanılan, güzel gruplarda geçen yıl ve ondan önceki yıl kullanılmış güzel, başarılı 12 derece alkollü bir ürün.
Peki fiyat politikalarımız nedir öteki şaraplarla beraber baktığımız zaman?
Yani Küp aslında bir sofra üreticisiymiş gibi görünüyor. Sofra grubunda ürettiği ürünler diğer sofra grubu üreten firmalarla aşağı yukarı fiyat olarak denk. Ama biz diğerlerinden farkımız üst segment ürün grubumuz çok fazla, çok detaylı. Mesela 72 ay meşe fıçısı görmüş Epic diye bir markamız var. Kırmızı grupta, kırmızı şarap grubunda çok başarılı bir ürün. Ödül almış bir ürün, madalyaları olan bir ürün. Yurt dışında, yurt içinde. Böyle üçüncü kuşak patronumuz Hasan Bey, üreticimiz. O da buradaydı ama katılmak isterse o herhalde telefonla görüşüyor şu an.
Fabrika 3. kuşak yönetimin elinde şu an. Dede, baba ve oğul. Böyle devam ediyor.
Süper, süper aile şirketi.
Aile şirketi.
Peki yani otellerin dışında bireysel olarak mesela almak isteyen nereden nasıl alabilirim?
Yani dedim az önce bahsettiğim gibi Türkiye'de yaklaşık 28 tane bayisi olan bir firma, köklü bir firma. Bu bayiler bütün Türkiye'de yerel market zincirlerinde, tekel bayilerde hizmet veriyor. Antalya'da da aynı şekilde var.
Online satış var mı? Online'ımız da var.
Online satış henüz yok, özür dilerim.
Ha yok.
Online yok. Ama yerelde mahallenizde, Konyaaltı'nda, Muratpaşa'da, Antalya'dan bahsediyorum veya Kepez'de herhangi bir tekel bayine girdiğinizde ürünlerin hemen hemen hepsini rafta bulabilirsiniz.
Satılıyor. Süper. Ben başarılar diliyorum. Gerçekten muhteşem.
Teşekkür ederiz Yıldırım Bey. Biz de size teşekkür ederiz.
Evet sevgili seyircilerimiz, gördüğünüz gibi Asmabağ şarapları yani özellikle Antalya'da yaşayanlar için sırf Antalya değil, Türkiye'nin her yerinde marketler, zincirlerde her yerde görebilirsiniz, alabilirsiniz ve tabii ki şişelerin çeşitleri var, değişik markaları da var. Onları siteye gidip de öğrenebilirsiniz. Sitemiz neydi? www.
Küpşarapçılık.com Küpşarapçılık.com.
Evet, altta gördüğünüz gibi marketlerden bakabilirsiniz, temin edebilirsiniz diyoruz. Size keyifli içecekler sunuyoruz ve turumuza devam ediyoruz.